Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeniden RoboCraft oynuyoruz. Önceki bölümde adam öldüremedim. Cenabetliğim tuttu. Özür dilerim yani. otuz bir de çekmiyoruz. Ne cenabeti ya. Yapmayın bana bunu. Neyse. Bu sefer Boost Battle yapacağım ama fail olur. En iyisi. Telefona da oyun indiriyorum. Şöyle güzel bir oyun buldum. Ama hala inmiyor. Of. Hadi bakalım, bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Çekilsene lan. Gavat. Asta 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 asta. High jump yok mu karşım? Ee, bunu hayır olarak kabul et. Evet, varmış. Ne oldu lan? Niye takıldım? Ben de high jump kullanacağım. Neyse. Aynı yeniden bir ibnelik yapayım. Çok ibneyim. Hani bal. Hani bana bal diyor. Al sana bal. Bodoslama, bodoslama mı dalsam, normal mi dalsam bilmiyorum. Bodoslama dalsam sikerler hep. Ben de kendime bir tane scrap yapayım ya. Bu ne? Bir tane Tumblr gameplay yaptım. Eh. Nerede lan adamlar? Ya of. Yapmayın bana bunu. Eh. Aşağıda mevzu var. Of, aşağıda mevzu var. Aşağıda mevzu var. Al işte. Aa, Medic. Hannibal.
Tamam, sağ ol kanka. Bodoslama. Hayır, bodoslama değil. Adam ne yapacağını şaşırdı. Tek can, tek can. Onu avlayacağım. Bu arada ben neden geri geri gidiyorum? Al işte. Sonra neden Türkiye gelişmiyor? O tek canlık nerede? Onu istiyorum. Silahları, silahları. Ha ha ha. Aa, hey, kaçma. Bitch. He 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 he. Adam alacağım demiştim size. Çok pis çakarım. Çok piçimdir. Yatay de maşallah hileci midir nedir ya, böyle dört kill dört kill. <sighs> Bakalım neredeler şimdi. Bu arada aracımın da anasını siktiler. Baksana ya, aracımın şaftı kaydı. Neredeyse tekere ulaşmışlar. Ama kalmıştı. Ana orada avlama gidip ah, dönüş konusunda beceriksizim. Ana yeteği sikmişler.
Nerede lan o? Tek canlıydı. Aşağıya düştü. Ulan sabit kal. Ya öf be, beleş kill gitti ya. Bu ne? Umarım güzel para gelir. E işte. Hero bonusu iyi geldi ama. Şimdi blok mu alsam? Aynen blok al. sekiz tane almaya yetiyor. Maaşımı arttırın. Lütfen. Ezik ezik maaşım var. Nerelere koysam? Tamam. Şimdi son maç. Bunu da kazanmalıyım. Her türlü kazanıyoruz. Ama adam öldürmedi. Hele şükür ya. Bak hepsi Batmobile bu. Nokia otuz üç on. Nokia otuz üç on. Ah, o telefondan az kullanmamışımdır. Kaç kez kullandım acaba? üç mü dört mü? Vah karşım karşım. Aşağı düşmüş karşım. Eh, kolay kurtulur. Ay, arabasının aynısını sonra yapar. Hep bitti. Tepe. Tam şöyle bir şey yok. Aman buradan ana bacı gelmesin. Ana bacı gelenleri hiç sevmiyorum. Şuradaki kişi A F K gibi.
Aha, tek silah bırakmış. Ve en güçlü silah tabii. Yuh! Bıçaklarına soktum. Bende bıçaklar kolayca gidiyor da bunda neden gitmedi? Ben de öyle bir gemi yapacağım. Of of. Çok cenabetim. Neyse, bu bölümün de sonuna geldik. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın ve kanala abone olun. Lütfen.